Osmanlı'da ahilik, Anadolu Selçuklu geleneğinden devralınan ve 13. yüzyılda AhiEvran tarafından temelleri atılan bir esnaf zanaatkar örgütlenmesidir. Hem ekonomik hem de sosyal yaşamda düzenin sağlanmasında önemli rol oynamıştır. Ahilik Teşkilatı, esnaf arasında dayanışmayı güçlendirmiş, üretimde kalite ve dürüstlüğü esas almış, çırak kalfa usta hiyerarşisiyle meslek eğitimi vererek hem teknik bilgi hem de ahlaki değerler kazandırmıştır. Ahi zaviyeleri, şehirlerin sosyal merkezleri olmuş, yolculara ve muhtaçlara yardım edilmiştir. Osmanlı Beyliği'nin kuruluş döneminde ahiler, yeni kurulan devlete destek vererek şehirlerde düzenin sağlanmasına katkıda bulunmuşlardır. Zamanla Osmanlı'da devletin kontrolü artınca ahilik yerini lonca teşkilatına bırakmış. Ancak temel ilkeleri esnaf ve ticaret hayatında yaşamaya